Darülaceze'nin bilinmeyen yönlerinden biri de buraya yapılabilen farklı ayni ve nakdi yardımlar. Tabii ki her zaman kurban bağışlarınız için de Darülaceze'yi tercih edebilirsiniz. Ama özellikle yıllardır benim çok etkilendiğim bir bahçesi var. Hepiniz biliyorsunuz ne kadar farklı bir enerji var bu bahçede. Bilmeyenlerinizi de pandeminin şartları el verdiğinde buraya gelip ziyaret etmeye davet etmek istiyorum. Ama yıllar önce sağ olsun Darülaceze yönetimi ve başta e, Hamza Başkan ön ayak olmasıyla Selda Hanım'la birlikte özel bir projeye imza atabildim ve bir defne ağacım oldu Darülaceze'de. Her geldiğimizde gerçekten eşimle, çocuklarımızla birlikte çok duygulanıyoruz. Bizim de bir dikili ağacımız oldu diyoruz. Belki bu aşamada Darülaceze'nin bahçesinin her köşesinde ağaç ekmek için uygun alan bulunmayabilir. Ancak her zaman mevsimlik çiçekler, farklı bitkilerle ilgili ihtiyaç burada var ve bitmiyor. Çünkü her mevsim çok güzel çiçeklendiriliyor, çok güzel bakımı yapılıyor ve buradaki sakinlerimiz için gerçekten cennetten bir bahçe oluyor ve tabii ki biz İstanbullular için. Hepinizi buraya ziyarete davet ediyorum. Hoşça kalın.